Onların esiri olma. Onlara sen hükmet. Benim dediğim şekilde ömrünü, servetini, gayretini, bilgini o şekilde insanlığa sarf et diyor Cenab-ı Hak. Şimdi siz bunu bırakmışsınız. Ya acaba öbür tarafı nasıl edeyim? Şimdi zaman zaman dünyada bizim başımıza çok geliyor. Tanımadığım adam bırakmadı. Öğrencim. Geliyor, ya hocam şunu geçir diyor. Hocam onu geçir diyor. Ya diyorum ki arkadaş, bu kadar adam bulacağına otursan yani 2 gün çalışsan o kitaba gelip geçersin sen. Sen niye kendi görevini yapmıyorsun da bu kadar dostumu üzerime salıyorsun, bilmem ne ediyorsun. Müslüman kendi üzerine düşeni yapsın. Ha, biz Mehdi'yi aşağı yukarı Hazreti Peygamber'den sonra yani 1300 küsur yıldır İslam dünyası da Hristiyan dünyası da Yahudilik de Mehdi'yi bekliyor. Tarihte verilmiştir. Şu tarihte gelecek, bu yok gelmedi, hadi bir daha şu tarihte gelecek. O cifir hesaplarıyla İslam kaynakları dolu. Yüzlerce alim, mutasavvıf tarih vermişler fakat hiçbiri gerçekleşmemiş. Buradan Hoca Mehdi'yi inkar ediyor falan şeyi çıkarmayın. Gelmedi diyoruz sadece. Gelebilir mi? Gelebilir. Ama bu piyango sana vurmaz efendi, vurmayabilir bu sana. Sonra Mehdi'nin söyleyeceği şey Kur'an'ın dışında bir şey de söylemeyecek ya, Kur'an ortada. Sen hiç onu bekleme kardeşim. Onda bu konuşmam bittikten sonra otur, Kur'an aç, ona göre yaşamaya başla.
Hocam şimdi bir şey okuyacağım, bir tweet. Kızma. Gül geç. Diyor ki Mehdi geldiğinde bu prof kardeş anlattığı dinden para kazanamayacak ve onu kimse dinlemeyecek. O yüzden istemiyorum Mehdi gelsin diyor.
Bunlar da güzel şeyler yani.
<laughs> Gelsin yani ben gül geç.
<laughs> Söylesinler o tür şeyler.
Ben yani hocamın yüzüne söylüyorum ama Mehmet Çelik Hoca böyle bir eleştiriyi hak edecek en son insan dahi değil. En son kişi dahi değil Mehmet Çelik Hoca. Bu para pul, maddiyat vesaire, bu konuda Mehmet Çelik Hoca'yı hiç kimse ağzına almasın. Açık açık söylüyorum.
Şimdi onlar diyorlar ki yo yo parayla konuşturuyorlar, benim para almadığımı bilmiyorlar.
Bu bilmezler. Dolayısıyla Terbiye sınırlarını kimse zorlamasın. Mehdi gelecek diye bekliyorsun. Mehdi gelecek diye bekliyorsun. Bunu da iman hakikati bellemişsin. Fakat pervasızca ve bu nasıl bir cürettir bilmiyorum ama bu cüretle hiç tanımadığın bir insana hiç bilmediğin bir konuda iftira atıyorsun.